Mehmet, aşağıda da var mı kimse? Gelsinler hep, hani ayrı gayrı olmasın. He? Ha, kimse yok. Şimdi öncelikle tabii ki bu Sultanbeyli G F B'nin düzenlemiş olduğu e, kahvaltı organizasyonuna çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. E, emeği geçen herkese, herkese, Mehmet kardeşime, yanındaki arkadaşlarına, vesile olan e, bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz G F B ailesi olarak. E, biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftada görmüşsünüzdür. Uzun bir aradan sonra pandeminin açılmasıyla birlikte Bitlis'teydik. Doğu Anadolu G F B temsilcilikleriyle bir araya geldik. Bugün de buradayız. G F B ailesi olarak bunlar bizim için çok önemli. Hepimiz birbirimizi özledik. Özlem duygusu içerisindeyiz. Ee, yaklaşık iki senedir mahrum kaldık. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni sezonda stat tribünler açılır. Bu birlik beraberliğimizi tribünlerde Fenerbahçe'mizin yanında armanın peşinde oluruz. Oradaki kardeşliğimizi, arkadaşlığımızı, sevgimizi, rahmetli Sefa abimizin bize armağan etmiş olduğu bu duyguyu hep beraber yaşarız, gerçekleştiririz. Ee, zaten G F B'nin, yani sizlere ne desem, ne kadar teşekkür etsem azdır. Çünkü rahmetli Sefa abiden sonra özellikle ve özellikle İstanbul'daki kemik tayfamız, alt gruplarımız, te, e, semtler, Doğu bölgesindeki, diğer Anadolu bölgesindeki il ve ilçe temsilciliklerimiz elini taşın altına değil de adeta gövdesini taşın altına koydu. Rahmetli Sefa abimizin bize armağan etmiş olduğu, bırakmış olduğu bu davayı en güzel bir şekilde yürüttünüz. Bu yüzden dolayı ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü bir çalkantı içine girdik. Sosyal medyada yazılan çizilenler var. Her şey ortada aşikar. Bundan dolayı böyle açık konuşuyorum. Herkes neyin ne olduğunu bildiği için. Ama sizler dik durdunuz. E, bu dik, dik durmak bizim için çok önemliydi. E, yani Sefa abinin eminim ki gözü arkada kalmamıştır, kalmayacaktır da. Bu yüzden dolayı e, Sefa abimizin adına onun gıyabında tekrardan rahmetle anarak sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu davayı en iyi bir şekilde yürüten herkese çok teşekkür eder. Bundan sonra nice nice sağlıklı, sıhhatli, mutlu bir şekilde her daim beraber oluruz. Ee, önümüzdeki maçlar kombine olur, bilet olur, ne olur bilmiyoruz ama ne olursa olsun biz tribünlerde yerimizi alacağız. Zaten bunu hep gösterdik, göstermeye de devam edeceğiz. Sosyal yardımlaşmalar olsun, hayır işleri olsun. Buradaki dayanışmayı özellikle ve özellikle pandemi sürecinde çok daha iyi gösterdiniz. İftar organizasyonları, yardıma ihtiyaç kişilere, yardım sahiplerine ulaştırdınız. Bu ayrıca takdire şayan bir şey. Bundan dolayı biz Genç Fenerbahçeliler ailesi bence Türkiye'nin e, en güçlü, en güçlü bir grup olduğunun göstergesidir. Çünkü düşünebiliyor musunuz ki yani bu tribünün bir lideri vefat ediyor. Ölümlü dünya, hepimiz vefat edeceğiz. Bu dünyadan göç edeceğiz. Herkes sırasını bekliyor.
Bu tribünün bir lideri bu dünyadan göç ediyor ve yıkılmıyor, dimdik ayakta duruyoruz. Allah'ın izniyle tabii. Her şeyin Allah'ın takdiriyle olur. Bizler vesileyiz. Ee, bu çok önemli bir duygudur. Ben başka tribün gruplarında bu ve benzeri olayın olacağını düşünmüyorum. Yani dağınık bizde de bir hararet oldu olmadı değil. Ama çabuk toparlandık. Herkes dik durdu. Bu dik, dur dik durmanın vermiş olduğu e, kuvvetle, o kuvvetle birlikte kendisine fırsat kollamaya çalışan insanlara meal vermeyeceğimizi gösterdik. Sağ olun, var olun. Ben kongrede bir konuşma yapacaktım. Biliyorsunuz. O cumaya denk geldiği için o konuşmayı yapamadım. Sizlerden ricam, kardeşim şunu söylemek istiyorum. Telefonu varsa, telefonda var tabii ki. Yani videoyu alabilirsiniz bu konuşmamı ve yayınlayabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Herkes telefonda çeksin. Orada o konuşmayı yapacaktım. Bize dediler ki işte genç Fenerbahçeliler işte niye idmana gittiler veya neye bu yönetimi istifaya davet etmediler diye bir algı vardı. Her şey yazıldı, çizildi. Şimdi sevgili Fenerbahçeliler, genç Fenerbahçeliler, arkadaşlar, kardeşler, biliyorsunuz ki biz Aziz Yıldırım yönetimini de ilk dönemde kendisini protesto etmemiştik. İlk dönemde başarısızlıklar vardı. O dönemde de Aziz Yıldırım'ı istifaya çağırmamıştık. Rahmetli Sefa abimizin önderliğinde, liderliğinde aksine iki kez istifa eden Aziz Yıldırım'a yürüyüşler yaptık. O yürüyüşlere katılanlar arkadaşlar, kardeşler burada. Onlar da var, biliyorlar. Dolayısıyla biz bu yönetimi de istifaya davet etmedik. Yani hemen öküz altında buzağı arayanlar oldu. Niye böyle yapıyorsunuz? Biz çalkantıya mahal vermemek için veya bizim üzerimizden kimse rant sağlamasın. Bu geçmiş yıllarda olduğu için bizim üzerimizden nemalanmasın diye kimseye fırsat vermek istemedik. Çünkü genç Fenerbahçeliler büyük bir taraftar topluluğu grubu olduğundan dolayı biz ne söylesek Türkiye'de gündem oluyor. Bu gündemden dolayı diğer işte o küçük gruplar dediğimiz insanlar, onlar bizim üzerimizden nemalanmaya kalktılar. Hatta rahmetli Sefa abimiz de benim yanımda televizyon programına çıkmıştık. Ben de söyledim, kendisi de söyledi. O videolar var, araştırırsınız, bulursunuz. Demişti ki bundan sonra ne olursa olsun biz bir yönetimi ilk istifaya davet eden grup olmayacağız. Bunun nedenini de açıklamıştı. Az evvel açıkladım örnek gibi. Yani bizim üzerimizden nemalananlara fırsat vermeyeceğiz diye. Ha, istifa denilir. Denilmeyecek değil. Tabii ki denilir. Ama her şeyin bir yolu yordamı var. Biz bu konuda geçmiş dönemlerde biraz tecrübe sahibi edindiğimiz için o yüzden sütten dilimiz yandı, yoğurdu üfleyerek yiyoruz misali takındık. Kimseye de fırsat vermek istemedik. Hani alelacele davranmak istemedik. Tabii ki başarısızlıklar sonucunda yönetim istifa denilir, denilmez değil. Bu hep böyle gidecek değil. Ama dediğim gibi her şeyin bir yolu yordamı var. İstişare heyetimiz var. Kendi içimizde bir topluluk, gruplar, arkadaşlar, kardeşler, abiler bir araya geliyoruz. İstişare yapıyoruz.
G F B'nin selahiyeti için ne gerekiyorsa onu uyguluyoruz. Ben biliyorum sosyal medya grupta veya WhatsApp grubunda heyecanlı kardeşlerimiz var. Ben onların duygularını da çok iyi biliyorum. Sizlerin yaşlarındayken ben de öyle alelacele davranıyordum, ediyordum. Hemen işte istifa sesleri falan, niye demiyoruz, ne oluyor? İşte İstanbul'daki abilerden ses yok, seda yok falan bilmem ne. Bunun açıklamasını ben az da olsa yapmıştım. Fakat bu yani o WhatsApp grubunda kelimelerle sığmayacağı için, anlatılmayacağı için kelime yazmaya e, şey gerek görmüyorum. Karşılık vermeye gerek görmediğim için bunu orada anlatacaktım. Nedenleriyle, niçinleriyle daha derli toplu bir şekilde. Ayrıca işte dediler ki e, G F B idmana gitti, futbolculara ayar veriyor. Bak bak bu çok tehlikeli bir şey. Biz futbolculara ayar vermeye gitmedik çocuklar. Eskiden seksenli doksanlı yıllarda Dereağzı tesislerinde futbolculara ayarın kralı veriliyordu. Sopalarla idman basılıyordu. Futbolcular kovalanıyordu, dövülüyordu. Ayar vermek budur. Ben bu yönetime, Ali Koç'a çok teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? Bir çığır açtı. Biz G F B ailesi olarak oraya gittik. Gayet medeni bir şekilde, gayet medeni bir şekilde futbolcularla konuştuk. Serzenişimizi dile getirdik. Onlar da bir şey söyledi, biz de söyledik. Ya işte biz taraftar grubu olarak üzülüyoruz. Yollara, deplasmanlara gidiyoruz. Burası Fenerbahçe. Fenerbahçe forması altında giymiş olduğunuz formanın, armanın hakkını verin. Bunları medeni bir şekilde dile getirdik. Bu mu ayar vermek? Gayet güzel, gayet fair play içinde orada bir görüşme yaptık. Az evvel söyledim. seksenli doksanlı yıllarda futbolculara ayarın kralı veriliyordu. Şimdi buradaki tehlike ne biliyor musunuz? Bizi yönetimle taraftar grubunun arasını açmak istiyorlar. Yönetimle taraftar grubu açılınca, arası açılınca, makasın ucu açılınca fırsat bekleyen, onları biliyorsunuz kimler, neler, neyin ne olduğunu, semtler falan. Fırsat bekleyen kişiler veya kişiler, kişi veya kişiler, taraftarlar, gruplar ne yapıyorlar? Bizim üzerimizden o fırsatı değerlendirip kendine kanal, yol yapıyorlar. E biz şimdi burada akıllı olmamız lazım. Ya ben niye gitmeyeceğim oraya ya? De, e, şeye, Dereağzı'na, futbolcularla Samandıra'ya gidip niye konuşmayacağız? Sizler niye bir kelime sarf, et, sarf etmeyeceksiniz? Bizi bu konuda eleştiren kişilere şunu söylemek istiyorum. İşte kongrede onu söyleyecektim. Siz hiç yirmi saat, yirmi saat deplasman yolculuğu yap, yani ben en uzun mesafeyi söylüyorum. Tabii ki üç dört saatlik mesafe var da yirmi saat mesafe yolculuğu deplasmanı yapıp da ondan sonra tribüne girip doksan dakika tezahürat yapıp bağırıp da futbolcular sahada yenilip evlerine uçakla gidip duşunu alıp evine yerleştiğinde o taraftarlar tekrar dinlenmeksizin kanter içinde yirmi saat İstanbul'a veya başka illere geri döndünüz mü? Bizimle yolculuk yaptınız mı? Hayır, bizim duygumuzu bizden başka kimse bilemez. Dolayısıyla velal kerim Biz bu duygular içinde hareket ettiğimiz için e bırakın da futbolculara bir iki tane laf söyleyelim kardeşim. Bir iki tane laf söyleyelim. O da bizim en doğal hakkımız. Tabii ki oraya gideceğiz. Bu konuda yönetim ve işte Ali Koç bir şey açtı, bir imkan açtı. Çünkü Aziz Yıldırım devrinde bu yoktu. Bunu kesinlikle izin vermiyordu. Ama bunu gördüğü için bir kıskançlık duygusu içerisinde olabilir. Hani ben yaptırmadım, sen yaptırdın. Şimdi taraftar arasını açıyor. Hayır, bu güzel bir şey. Ben futbolcumla tabii ki görüşeceğim. Ona serzeniş tabii ki yapacağım. Ya kardeşim işte Ozan bilmem ne işte nedir Mesut o şu İrfan. Ya bu Fenerbahçe'nin forması, biraz dikkatli kendinize çeki düzen verin. Böyle güzel bir serzeniş tabii ki diyalog kuracağım, konuşacağım yani. Bunda ne var? Medeni bir şekilde az evvel örnek verdim. Biz taraftar grupları olarak deplasmanda kanter içinde gidiyoruz. Ama sizler, sizler dediğim futbolcular ne yapıyorsunuz? Evinize rahat bir şekilde uçakla iniyorsunuz. E bizim de duygularımızı dile getirmek için bu kelimeleri yapacağız. Ha şimdi bizi işte dediğim gibi böyle baskı altına alıp, yönetimi baskı altına alıp hani ne işi var onların gitti falan bilmem ne diyeyim. Bu spor yazarları da çok dedi. O Sinan Engin falan da çok dedi, bunları dile getirdi. Yanlış duygular içinde hani biz aramız açılsın, Samandıra taraftara kapansın veya işte başkan taraftarlardan uzak dursun. Eski günler, eski çalkantılar olsun. Böyle bilmem neler falan, o hararetli günleri hepiniz yaşadınız biliyorsunuz. Tekrar oraya geri dönelim, o hararetli günlere. Bunda ne, hani bu bize bir yararı yok ki, hepimize zarar oldu. Hepimize zarar oldu. Biz tribüne giremedik, bilmem ne, o şu, karakollar, emniyet, Fenerbahçe kötü gitti. Bütün camiaya zarar oldu. Duygularımızdan gen vuruldu, zincir vuruldu, uzak kaldık. Bunun bir kimseye yararı olmadığı için, hani zarar getirdiğinden dolayı biz de akıllı olacağız. Bu insanlara fırsat vermeyeceğiz. Bunu söylemek istedim, bunu söyleyecektim. Ama Cuma'ya denk geldiği için konuşmayı yapamadım. Kısmet değilmiş. Sağlık olsun. İnşallah başka sefere. Allah razı olsun tekrar. Sağ olun, var olun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.
Geç Fenerbahçeliler.
Oraya işte Cuma'ya denk geldi. Şimdi şey yapıyor.